İnegöller yöresi de zaten çok şey değil.
Küresel ısınma beraberinde iklim değişikliği, çünkü iklim değişikliğine etki eden başka faktörler de var küresel ısınma dışında. İklim değişikliğiyle beraber biz yağış rejimlerinde değişimler bekliyoruz ki görüyoruz da bunu. Şimdi son geçtiğimiz birkaç haftalık döneme baktığınızda bir yağış oldu ama onun öncesindeki dönemde geçtiğimiz yıllara göre ciddi miktarda farklı bölgelerimizde yağış miktarında düşüklükler vardı. Ama geçtiğimiz birkaç haftalık dönemde işte Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün son verilerine bakacak olursak Mart ayı dönemi için değerlendirdiğimizde bu durumu, şu an Nisan ayı verileri çıkmadı. Mart ayında bizim Türkiye genelinde %27'lik bir artış var Mart ayı için. Geçtiğimiz işte 1991 ve 2020 yılını referans alırsak Türkiye genelinde %27'lik bir artış var. Bu da Mart ayı için son 27 yılın en yüksek zirvesi diyebiliriz. Ama Mart ayı için sadece yağış miktarına bakmak bizim suyumuzun olduğu ya da işte suyla ilgili bir sıkıntı yaşamadığımız anlamına gelmesin. Yağmur bazen bizi yanıltabiliyor ama kar yağışlarına daha fazla aslında odaklanmamız gerekiyor. Özellikle yeraltı suyu beslemesi için kar yağışları önemli. Aynı zamanda yüzeysel su kaynakları için yağmur kadar kar yağışları da önemli. Fakat dönemsel olarak Mart ayının yağışlı geçmesi bizim önümüzdeki dönem içerisinde, işte önümüzdeki yaz dönemi içerisinde tekrar su stresi ya da su sıkıntısı kimi bölgelerde çekmeyeceğimiz anlamına gelmemeli. Çünkü Nisan ayında ya da Mayıs ayında mevsim normallerinin altında bir eğer yağış gelirse, ki kışın bu sene mevsim normallerinin çok altında yağış geldi. Dolayısıyla hem barajlarımızdaki doluluk seviyeleri hem de yeraltı suyu beslenimi açısından ciddi bir sorun oldu. Biz %70 ve biraz daha fazlasında fazla oranda su kaynağımızı tarımsal amaçlı kullanıyoruz. Şöyle durumlar var. Özellikle tarımsal amaçlı suyu kaynaktan A noktasından B noktasına iletirken açık kanallar kullanıyoruz halen daha. Bu birincisi. Burada kapalı sisteme geçmek gerekiyor. Boru sistemine geçmek gerekiyor. Çünkü çok ciddi miktarda burada buharlaşmayla su kaybediyoruz. Bu önemli, bölgesel değişiyor açıkçası. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesiyle Batı Karadeniz'de aynı değil ama ciddi miktarda, yani %30'lara %35'lere varan miktarda bölgesel olarak kaybettiğimiz su miktarı var buharlaşmadan. Bu birincisi. İkincisi sulama ile ilgili kısım. Sulamada genellikle bir vahşi sulama dediğimiz bizim salma sulama, ikinci kısım işte yağmurlama sulama, üçüncü kısım damla sulama şeklinde. Biz önemli miktarda sulamayı da Vahşi sulamayla kaybediyoruz suyu. Orada hem su kaybediyoruz hem de toprakta tuzlanmaya neden oluyoruz aslında. Bu hem verimde sıkıntılara sebep oluyor hem de su kaynağının verimli bir şekilde yönetilememesine, kullanılamamasına sebep oluyor. Onun dışında her havzada, her bölgede her bitkiyi yetiştirmek doğru değil. O havzanın su potansiyeline bakarak, su potansiyelini göz önünde bulundurarak o havzada bitki paterninin yeniden yapılandırılması gerekiyor. Bunun için yeni bir tarım politikasına ihtiyaç var. Şimdi suyun daha az olduğu bir havzada sulu tarıma devam etmek o kadar anlamsız halde ki zaten su sıkıntısı yaşıyoruz, stres yaşıyoruz, su stresi yaşayan bir ülkeyiz biz. Dolayısıyla bizim bu konuda çalışma yapmamız gerekiyor. Bu tarımsal amaçlı su kısmında. Kentsel olarak baktığımızda kentlerimizde ise önemli miktarda su dağıtım şebekelerinde kayıplar meydana geliyor. Bu şehir şehir farklılık göstermekte ama Türkiye ortalaması %30'un üzerinde. Yani kaynakta verdiğiniz 100 birim suyun 30 birimini kaybediyorsunuz.